dışarıdan son derece mutlu ve aktif gibi görünen bazı insanlarda da depresyon olabilir mi? Gizli, maskeli, örtülü ya da gülen depresyon da dediğimiz bir durumda iseniz cevap ne yazık ki evet. Normal depresyondan farklı olarak gizli depresyonda kişiler bir işte çalışabilir, evlerinin ve işlerinin sorumluluklarını yerine getirebilir. Bunun yanı sıra hatta spor yapabilir ve aktif bir yaşam sürebilirler ancak depresyonda olduklarının çok da farkında değillerdir. Peki çevrenizde ya da sizde böyle bir durum olup olmadığını nasıl anlayabilirsiniz? Gelin bazı ipuçlarını konuşalım. Birisi ya da bir doktor size çektiğiniz ağrıların ya da mide problemlerinin sebebinin psikolojik olduğunu söylediğinde sinirlenenlerden, ne alakası var canım diyenlerden misiniz? Ben öyle ortalık yerde ağlamam. Ağlamak zayıflıktır diye mi düşünüyorsunuz? Her zaman güçlü olmalıyım. Hiç kimseye ihtiyacım yok. Tek başıma ayakta kalabilmeliyim. Düşünceleri size yakın geliyor mu? Hayatta psikiyatriste ya da psikoloğa gitmem. Deli miyim canım ben? Diyenlerden misiniz? Bu soruları neden soruyorum biliyor musunuz? Çünkü aslında bu sorulara evet cevabı veren insanların büyük bir kısmı duygularını bastırmaya biraz daha fazla meyillilerdir. Güçlü olmak, güçlü görünmek onlar için çok önemlidir. Dolayısıyla zaman zaman kendilerini içten içe son derece mutsuz, son derece umutsuz, son derece bunalmış hissetseler dahi dışarıya karşı tavırlarını pozitif tutarlar. Etrafa gülücükler saçabilirler ve hiçbir şey yokmuş gibi hayatlarında her şey yolundaymış gibi davranmaya başlayabilirler. Aslında bu kişiler çoğu zaman duygularını bastırırlar ve bu bastırmaya o kadar çok alışırlar ki bir süre sonra oynadıkları bu oyuna kendileri de inanmaya başlarlar. Duygularını bastırdıklarının ve aslında içten içe derin bir mutsuzluk yaşadıklarının farkında bile değildir çoğu. Ancak bu süreç, yani bu duyguları bastırma süreci bedensel ve ruhsal olarak oldukça yıpratıcıdır ve çeşitli şekillerde kendini gösterir. Mesela bastırılan duygular en çok açıklanamayan bedensel şikayetlerle ortaya çıkar. Bazen güçlü olmaya çalışmak, güçlüymüş gibi davranmak bizi yıpratabilir ve kendi kendimizi ihmal etmemize sebebiyet verebilir. Eğer içten içe yaşadığınız bir derin mutsuzluk ya da umutsuzluk duygusu hissediyorsanız kendinizde ya da açıklanamayan bedensel bir takım şikayetleriniz varsa bir ruh sağlığı uzmanından yardım almaktan lütfen çekinmeyin. Gizli depresyonu olan kişilerin psikiyatri dışındaki doktorlara da başvurusu çok sıktır. Ne demiştik hatırlarsanız bastırılan duygular fizyolojik sıkıntılarla kendilerini gösterir. Dolayısıyla gizli depresyonu olan kişilerin büyük bir çoğunluğu mide ya da bağırsak problemleri, kronik ağrılar, cilt problemleri, alerjiler ya da ne bileyim uyku ya da iştah problemleri gibi cinsel isteksizlik gibi problemlerle sık sık doktora başvururlar. Doktora başvurduklarında ise hiçbir şey bulunamayınca ve sebebi psikolojik açıklamasını görünce Genellikle bunu inkar ederler. Gizli depresyondakiler farkında olmadan kendilerini biraz daha iyi hissetmelerini sağlayan bazı aktivitelere ya da eylemlere aşırı düşkünlük gösterebilirler. Çünkü böylelikle bir anlığına da olsun içlerindeki o boşluk duygusunu ya da mutsuzluk duygusunu unuturlar ve kendilerini yaptıkları o işe kaptırırlar. Mesela kimileri aşırı spor yapabilir, kimileri işkolik olabilir, kimileri aşırı kafein, alkol ya da sigara tüketebilir, kimileri ise internet ya da oyun bağımlılığı geliştirebilir. Gizli depresyonun en sık belirtilerinden biri de halsizliktir. Bu halsizliğin sebebi fizyolojik olarak bir türlü açıklanamaz kişi kendini sürekli bitkin ve yorgun hisseder ama buna rağmen aktivitelerini sürdürmeye devam eder. Ancak içten içe kendini bitik hissediyordur. Çoğu zaman uykuludur ve ne kadar uyusa da kendini dinlenmiş hissetmez. Hatta bazı kişilerde bu uyku problemleri tam tersi yönde görülebilir. Yani uykusuzluk sıkıntısı çekebilir. Peki depresyonun gizli olmayan belirtileri nelerdir? Çünkü bazı insanlar gizli depresyondadırlar ancak depresyonun bazı belirtilerini de açık açık gösteriyorlardır ama farkında değillerdir. İsterseniz genel anlamda depresyonun belirtileri nelerdir? Bir de onlara da bakalım. Tabi depresyon farklı şiddetlerde görülen bir durum. Dolayısıyla biraz sonra sayacağım belirtilerin hangi şiddette, hangi sıklıkta görüldüğü de çok çok önemli karar vermekte. Tabi bizim amacımız burada tanı koymak değil, sadece kendinizde eğer bu ya da buna benzer bir şeyler görürseniz bir uzmandan yardım almak için sizi yönlendirmek gerekirse amacımız. Evet nedir depresyonun genel belirtileri? En temelde en çok görülen belirtilerden bir tanesi şu: neredeyse her gün ve günün büyük bir bölümünde kişinin kendini mutsuzluk, umutsuzluk, bunaltı, boşluk değersizlik ya da suçluluk gibi duygularla uğraşırken bulması. Ani kilo artışı ya da kilo kaybı. Yani iştahın açılması ya da tam tersine azalması ve bunun sonucunda oluşan kilo kayıpları. Uyku bozuklukları. Yani kişinin ya çok uykulu hale gelmesi ya da uyuyamaması. Önceden sevilerek yapılan çoğu aktiviteye karşı ilginin azalması, isteksizlik. Sosyalleşmekten çeşitli bahanelerle kaçma ve izole olmaya çalışma. Odaklanma ve dikkat problemleri. Tahammülsüzlük, çok çabuk öfkelenebilme ve öfkelendikten sonra çok zor sakinleşebilme ya da bazı kişilerde ölüm ve intihar düşünceleri, ölüme dair düşüncelerin çoğalması gibi belirtiler depresyonun genel belirtileri arasında. Zaman zaman özellikle de kayıplarımızın ardından geçici olarak böyle duygular hissedebiliriz. Bu son derece normal ve az önce de söylediğim gibi geçici bir durumdur. Yani zaman zaman hepimiz kendimizi depresif hissedebiliriz. Hele ki bugünlerde bu yaşadığımız pandemi sürecinde çoğu insan kendini haklı olarak depresif hissediyor. Ancak eğer bu süreç sizin fizyolojik sağlığınıza da zarar vermeye başladıysa, işinizi etkilemeye başladıysa ve geçici değilse yani bir süreklilik arz ediyorsa artık bir uzmandan yardım almanın vakti gelmiş demektir. Eğer daha iyi hissedebilmek ve stresle baş edebilmek istiyorsan kanalımdaki stresten kurtulma yolları başlıklı oynatma listeme bir göz atmanı öneririm. Çünkü bu oynatma listesinde stresle baş edebilmek, psikolojik olarak dayanıklı kalabilmek, yaşadığımız bu zorlu günlerde ayakta durabilmek için sana yardımcı olabilecek bedensel ve zihinsel çok sayıda tekniği stresten kurtulma yolları başlıklı oynatma listemdeki videolarda bulabilirsin. Kişisel gelişim ve psikolojik konulara eğer ilginizi çekiyorsa ve daha fazla sayıda insanın bu konulara ulaşmasını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hatta sosyal medya hesaplarınızda videolarımızı paylaşarak ve alta yorum yaparak bize destek verebilirsiniz. Hoşçakalın.